Düşün kellen gidecek düşün.
Tamam buldum.
Ne buldun?
Buldum Yüce Kral.
Ne buldun?
Yüce Kral bu sefer kesin uyuyacaksınız.
Zaten ben bu sefer kesin uyumazsam sen kesin uyuyacaksın. Ama kafanla gövden ayrı ayrı.
Şimdi Yüce Kral.
He.
Seninle birlikte koyunları sayacağız.
Neden? Çoban çalıyor mu koyunları?
Hayır, onunla alakası yok. Yani mesela ben koyunları sayacağız.
Ha, peki sayalım.
Şöyle oturun. Şimdi Yüce Kral.
He.
Şurada tam karşıda kocaman bir çit var.
Nerede?
Tam karşımızda bak, tam karşıda. Şurada.
Burada çit bit yok.
Yüce Kralım mesela ben. Mesela ben çit.
Ha. Çit var sayıyoruz.
Ha. Varsayalım var.
Varsayalım var çit var.
Ha.
He.
Ee, şöyle oturun Yüce Kralım. Şimdi bu tarafta da bir sürü koyunlar var.
Bir sürü. Varsayalım var.
Sayısını evet varsayalım, zaten sayacağız biraz.
Tamam.
Şimdi Yüce Kralım bu bir sürü meseladan koyunları bu meseladan çiftten atlatacağız.
Atla.
Başlayalım mı Yüce Kralım?
Başlayalım.
Birinci koyun. Koşturdu, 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 pırıt atladı. İkinci koyun. Koşturdu, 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 zırıt atladı. Üçüncü koyun.
Koşturdu, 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 koşturdu. Atladı.
Dört.
Dördüncü koyun. Koşturdu, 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 koşturdu. Atladı. Beşinci koyun.
Beşinci koyun.
Koşturdu, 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 koşturdu.
Koşturdu, koşturdu, koşturdu.
Atladı. Ne güzel.
Koşturamadı.
Altıncı koyuna bak. Atladı. Koşturdu, koşturdu, koşturdu. Atladı. Yedinci koyun. Koşturdu, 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 koşturdu. Atladı. Sekizinci koyun. Koşturdu, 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 koşturdu. Atladı. Dokuzuncu koyun. Koyunlar ya. Ya vezir koyunlara bak, hepsi geliyor ya. Koyunlar sırayı karıştırıyorlar. Vezir! Vezir!
doksan sekizinci koyun koşturdu, koşturdu, koşturdu. doksan dokuzuncu koyun koşturdu, koşturamadı. Uyuyamadınız mı Yüce Kralım? Koyunlar bitti.
Bana bak. Çabuk, çabuk şehire git. Ve halkın arasından beni uyutacak birini bul. Eğer beni uyutacak birini bulamazsan buraya da gelme. Gelirsen kellen gidecek. Ben onu bunu anlamam, tamam mı?
Bu baş üstüne.
Hı.
Baş üstüne Yüce Kralım.
Eyvah! Ne yapacağım ben şimdi? Yıllardır kralı uyutmaya çalışıyorum, bir türlü uyutmayı başaramadım. Eğer bir uyuyabilse, vezir olarak bu tahta ben geçeceğim. Ülkeyi ben yöneteceğim ama uyutamıyorum ki. Bu sefer de uyutmayı başaramazsam kellem gidecek. Arkadaşlar, ben size soru sormadan cevap vermeyin. Dur bakayım ne olabilir? En iyisi, en iyisi şehre ineyim, duyuru yapayım. Belki kralımızı uyutacak biri ortaya çıkabilir. Evet evet, en iyisi şehre inmeli. Vakit kaybetmeden şehre ineyim. <laughs>